Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve fevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî ersele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalâtu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashâbihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. Erbaatun fiddâri el bereke. Eşşâtu fiddâri bereke. Ve rikiyyu fiddâri bereke. Ve rahal med fi yedi fiddâri bereke. Vel kaddâha fiddâri bereke. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cümle peygamberan-ı ızam aleyhi salavat ve teslimat ehli beyt ehli ashab etbaları rıdvanullah aleyhi mecmain bir cümle ahirete irtihal eden müminat hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşayihlerimiz, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimiz ervah için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İrkebu hazihi devabbe salimeten. Evet. Şu hayvancıklara, hayvanlara uygunsalar binin. Uygunsalar binin, uygunken bilin, binin. Evet. Ve da'uha salime. İşinizi gördükten sonra bıraktınız mı gene salim olarak bırakın. Yani Usulü neyse o. Terli hayvanı soğuk su içirilir mi? Hasta olur, ölür. Onun için terledi mi çocuğu verirsin, dolaştırır onu, geze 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 terini soğutur. Aksi halde hayvan birden teri soğudu mu hasta olur, zarar olur, sen uğrarsın. Salimeten dediği bu. Usulüne uygun. Hasta hayvana bilinir mi ya? Susuz hayvana bilin, bilinir mi? Aç hayvana binilir mi? Salimken binin, binmeye uygunken, usulüne uygun binin. Tabii bir hayvanın taşıyacağı yük kaç kilo? doksan yüz kilo. E sen beş yüz kilo yüklersen olur mu? Bu da var bunun içinde tabii. Her konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi uyarıyor. Binerken hayvanlara e, takatı üstüne binmeyin, yük yüklemeyin, rahat olarak binin. Yemini suyunu vermişken, hasta değilken binin, salimken binin. Bıraktığınız zaman da bunlara dikkat edin, ihtiyaçlarını görün. Ve la tettehizuhâ kerâsiyye li ahadisikum. Hayvan can taşır. Allah onları sizin emrinize ver, vermiştir ama sınırı aşmayın. Zulmetmeyin onlara. Evet, hayvanları biz ihtiyacımız için koşuyoruz sabana, sürşüre ediyoruz. Değil mi? Toprağa sürüyoruz. Üstüne biniyoruz. Yük yüklüyoruz. Öküzü kesiyoruz, yiyoruz. Değil mi efendim? Koyunun yününü yiyoruz, bir de etini yiyoruz. Allah bize bunları vermiş. Emrimize vermiş bize bunları. Ama sınırları var. O da can taşıyor. Susuz bırakmayacaksın. Karnını doyuracaksın. Gücünün yetmeyeceği şeyi yapmayacaksın. Evet. Şimdi adam nutuk sıkacak. Hayvanın üstüne çıkıyor saatlerce konuşuyor. Yapma diyor. O da can taşıyor. Kovaya da azıcık soluklansın. Bir şeyler yesin, su içsin, gezinsin. Taşın üstüne çık. Şimdi kürsüler var. Konuşmalarınız için onları kürsü edinmeyin diyor. O hayvanı bırakın, o da canlı. Evet, hayvan olduysa yani öyle sizin lüzumsuz işleriniz içinde değil ya, ihtiyacınız şeylere evet yapın. E, fit tariki vel esvak. Sokaklarda, çarşılarda hayvanları kürsüler edinmeyin. E, konuşmalarınız için e, sırtlarına binip de nutuklar filan sıkmayın. Onlar kürsü değil. Sizin zaruri ihtiyaçlarınız için onlar sizin emrinize verildi.
Uzun süre tabii hayvana biniyorsunuz. Bu sizin hakkınız. Yemini suyunu vermişsiniz. Bir kişi binmişsiniz. Hadi iki kişi. Ama üç kişi binirse lanet ediyor Peygamberimiz. Üçüncüye. Hayvan üç kişi taşımaz <laughs> ya. Hadi bir iki kişi. Ama üçüncü ne oluyor? Sonra bazıları hayvanı hedef ediniyor. Bunları da lanet etmiş Peygamberimiz. Zavallının dili yok ya, bağlıyor hayvanı oraya, silah talimi yapıyor. Tavuğu vurabilecek bakalım boynundan, kafasından. Kesinlikle lanet sebebidir. Can taşıyor o yahu. Silah talimini arkadaş sen bir ağaçta yap, bir taşta yap, başka şeyde yap. Canlı şeyde yapamazsın. Yapamazsın. Bunlara bu bunlara dikkat edin diyor. Hayvanı da işte böyle. Tamam giderken durmuşsun. Merhaba nasılsın? Bir dakika durulur. Ama üç saat hayvanı bekletemezsin üstünde. Konuşamazsın. Onu söylüyor. Bir işin usulü var. Ee, Allah kainatı bizim emrimize müsahar kılmış ama Allah'ın çizdiği sınırlar içinde. Ferubbe merkubetin, şimdi burası çok önemli. Ferubbe merkubetin hayrun min rakibihe. Ne binilenler vardır ki binenden daha hayırlıdır. Kur'an'da var ya, insan eşref mahlukattır. Aklımız var. Bütün kainat emrimize, emrimize verilmiş ama Allah'ı tanımıyor. Bu nimetleri yaradanını, aklını vereni tanımıyor adam. E, durmadan günah işliyor, zulmediyor. Kalbi kapkara olmuş. İnsafsız, merhametsiz bir adam olmuş. Evet, bir de böyle insanlar ne diyor Kur'an-ı Kerim? Belhum adal. Hayvanlardan da aşağıdır onlar. Neden? Hayvanların her birinin tesbihleri var. Hayvanların ölümü rız, e, tesbihlerinin bitmesiyledir. Hayvanlar tesbihini bitirdi mi ölürler. Evet. Biz rızkımız bitti mi ölürüz. Tesbih çekmek, zikretmek bize de emredilmiştir. Namaz zikirdir, ibadetler zikirdir. Üzkurullah kesira, Allah'ı çok zikredin emirler var insanlara. Evet, hayvanların tesbihi bitti mi ölürler.
Hiç beklemediğiniz, sevmediğiniz hayvanların zikri var. Domuzun zikri var. Ama Allah yemeyin diyor. Onu öyle yaratmış. İnsanın karakterine bozuyor, uymuyor. Siz şerefli bir yaratıksınız, yemeyin onu diyor. Her hayvanın bir zikri var. Ufacık karıncanın, böceğin zikri var. Ee, onlar zikirlerini hiç şaşmazlar. Ama insan, insan şeref emrine verildiği hayvanların gibi zikrinde kusur e, dikkat etmez. Zalumen cehula, kendine zulmeder. Cahillik etti, aldı emaneti, onlar almadı, hayvanlar almadı, dağlar taşlar almadı, insan aldı. Onlar hiç görevlerinde kusur yapmıyorlar, zikirlerini yapıyorlar, bitti mi de ölüyorlar. Kes dedin mi hayır kesilmeyeceğim demiyor. Tencere konup pişirildiği zaman itiraz etmiyor. Yalnız usulüne göre yapmazsan zulmetmiş oluyorsun ona. Ama insanoğlu Allah'ın çizdiği sınırları aştı mı zulmetmiş oluyor. O hayvan da ondan hakkını alacak. Evet. Şimdi benim hakkımı alsan ben konuşma biliyorum. Hocam özür dilerim. Bir cahillik yaptım. Tamam. Olur. Hayvana yaptığın zulmü konuşmasını bilmiyorum. Nasıl affettirecek? Ne kadar büyük bir şey bu. Hiç bunları hesap etmiyor. Evet. Onlar e, zikirlerinde kusur etmiyorlar. Allah'ın emrine karşı gelmiyorlar hiçbir hayvan. Kesilmek için boynunu uzatıyor. Gel bin diyor. Yoksa koca fili adam biniyor biliyorsunuz, marifetler yaptırıyor Hindistan'daki adamlar. O pilin gücünü nerede? Üstüne bindiği cılız herif. Böyle şeyler var, ayak bilekleri var, parmak gibi. Ama o koca fil ona peki diyor. Allah'ın emri var çünkü. İnsanın emrindesin diyor. Hep böyle koca deve, bu cılız bir herifin emrinde her şeyi yapıyor. Koca tosun böyle. Terbi, vahşi hayvanlar bile böyle insanın emrine giriyorlar. Hiç itiraz etmiyorlar. Allah öyle emretmiş. Kusur işlemiyorlar onlar. Ama insanoğlu görevlerini yapmadı mı hayvanlardan, görevini aksatmayan hayvanlardan aşağı oluyor. Onu diyor Peygamberimiz, nice hayvan vardır, binilen hayvan vardır, binenden daha hayırlıdır. Binen zalimin tekidir. Zalimin tekidir. Ebu Cehil de en iyi ata binmiş, Bedir'e gelmiş.
İki çift zırh giymiş, gururlu kibirli. E, hayvanından üstün değil mi? Allah'ı inkar eden herif. Değil mi? Evet. Onlar da bir hayvan. Nice binilen vardır ki hayvan binenden daha hayırlıdır. Ve ekser ve ekser zik, e, zikrullahi ve ekseru zikrullahi. Allah'ın zikrini o binenden daha çok yapar. Onlar hiç kusur, kusur etmez görevlerinde. Hayvanları böyle bilesiniz. Onlar da Allah'ı zikreden, tesbihlerinde kusur etmeyen yaratıklardır. Evet, siz onlardan zikretmezseniz, bak öyle diyor, üstündekiler daha şaşkın olabilir. Hayvan sizden daha olabilir. Yalnız hayvan değil. Evet. Kainatta her şey Allah der. Kur'an-ı Kerim'de var. Tüsebbu lehü's semavâtü seb'u vel ardu ve men fihin. Yedi kat sema, yedi kat yer Allah'ı tesbih eder ve onda olan şeyler tesbih eder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Eğer saymaya kalkarsanız her şeyi onu tesbih eder. Tesbih, bunları sayamazsınız siz. Her şeyi Allah tesbih eder. Tesbih etmeyen şey yok. Öyleyse ne kadar şimdi karşı bu. Evet, kainat hep bizim emrimize verilmiş. Taş da Allah zikrediyor. Zerrelerden oluşmuş. Kim atom fiziğini öğrendikten sonra öyle diyor atom alimi. Zerrelerin diyor Allah dediğini gözümle gördüm diyor. Adam dinsiz imansızken bunu görünce iman etti. Bu adam sağ şimdi. yüz seksen derece değişmiş Londra'da. Görmüş, gözümle gördüm diyor. Her zerre Allah diyor diyor. Ayette onu söylüyor. Yerde gökte ne varsa Allah tesbih eder, zikreder. Evet. Öyleyse taşı kullanırken ihtiyacın kadar kullanacaksın. Ağacı keserken ihtiyacın kadar keseceksin. İhtiyacın kadar yakacaksın. İhtiyacın yokken taşı, ağacı kesersen Allah diyen dili kesmiş olursun. Şimdi geleceğiz gene sigaracılara. Gidiyor gezmeye, kıra bayıra. Kıra bayıra gitmek güzel şey. Ama oturuyor orada sigara içiyor. Sigarayı atıyor.
Orada otlar tutuşuyor. Ormanlar yanıyor. Allah diyen zikreden ağaçları susturuyor bak. Bir ihtiyacı yok ki. Sigara zararlı. Yapmaması lazım. Zaruri bir ihtiyacını karşılamıyor onunla. Arasında böcekler var, hayvanlar var. Hepsi Allah zikrediyor bakın. Allah diyenler hepsi cayır cayır yakıyor. Bu adam bunu nasıl ödeyecek yahu? Bu adam bunu nasıl kamyonda giderken oraya kutu yapmışlar ki o meretin kalanını buraya at diye. Yok. İndiriyor camı, çekiyor, kenara atıyor. Devlet ta İtalya'dan fidan almış, bir ton para harcamış. Yolun kenarını yeşillendiren, güzelleştirem diye dikmiş. Bir ateş bakıyorsun, yanmış, kavrulmuş. Nasıl ödeyeceksin? O ağaçların parasını yetmiş küsür milyon milletin parası o. Onu diken herif görevli. Onların hepsini nasıl helalleşeceksin? Yaptığın şey meşru değil ki. Bakın bir ihtiyacın giderse, hani ihtiyacım giderdim. Ne ihtiyaç değil ki sigara içmek. Yani nereden bakarsan bak. Yani işte insan dünyada bir şey kullanırken hep bu formülü şey edecek. İhtiyacı kadar kullanacak, israf etmeyecek, zulmetmeyecek. Hayvana da insana da bu vay böyle yapmayanlara, vay haddi aşanlara, zulmedenlere, öyle söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bizi böylece uyarıyor. İnsan ve lekad kerremna beni Adem, bütün yaratıkların en mükerremi, en asili, en şereflisi ama böyle zulüm, zulmederse, Allah'ın çizdiği sınırları aşarsa da zalim olur. Belki bindiği hayvandan da adi olur. Hayvan ondan hayırlı olur. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak bize aklı selim sahibi olmayı nasip etsin. İyi kötüyü ayıran, hayrı gördüğü zaman, gerçeği gördüğü zaman hakka teslim olan, batılı gördüğü zaman ondan kaçan, dosdoğru yolda Peygamberin izinden giden güzel Müslümanlardan olmayı nasip etsin.
Amin.
Bunun için bize yardım etsin. Bu hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel, İbni Himmet, Tabarani, Hakim Müstedrik'in Darimi, bütün hadis kitapları Muaz bin Enes'ten nakletmişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gidiyormuş sokakta, bakmış birkaç tane ata binmiş adam, iki üç kişi buradan gidiyor, iki kişi buradan geliyor. Yolda karşılaşmışlar. Durdurmuşlar atlarını, üstünde kah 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 ki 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 konuşuyorlar.
Bunları görünce bu hadisi irat buyurmuş. Onlar sizin kürsünüz değil demiş. Burada saatlerce çene çalıyorsunuz. Onlar bu yola gitmek için size Allah emrini evinize verdi. Konuşacaksınız, inin aşağıya, salıverin şu adamları. Biraz nefes alsın, bir gırıntı yesin, ihtiyacını gidersin. Onlar sizin kürsünüz değil diye bu hadisi o zaman e, irat buyurmuş. E, tam taşı gediğine koymuş. Evet. E, her konuda insan her işte hep ölçülü hareket etmeli, ölçüyü kaçırmamalı. Bu hadis bize onu ihtar ediyor. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfik ve hidayetinden ayırmasın inşallah.